Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir taraftan 8-10 numara transferlerini Trabzonspor bitirmeye çalışıyor. Orada öne çıkan isimler Ounahi, Marsilya takımının merkez orta saha oyuncusu, Faslı oyuncu ile ilgili olarak Panathinaikos da bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Trabzonspor'un burada bir rakibi var. Diğer tarafta arkadaşlar 10 numara mevki için Emiliano Buendia, biliyorsunuz bu oyuncu ile ilgili kulüp tarafında bir problem yok. Sadece problem oyuncu çok sıcak değil Türkiye'ye. Trabzonspor oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor. Ama başka 10 numaralarda var. Sadece tek oyun 10 numara üzerinden Trabzonspor'un gitmediğini söyleyelim. Yeni teklifler sunuluyor. Daha önce gündeme gelen isimlerle tekrardan Trabzonspor temasa geçiyor. Görüntü itibariyle böyle Ağustos'un sonlarına doğru daha çok işi şekillenecek ama bu arada Ağustos'un sonlarına doğru bir transfer kadroya katılma planları var ama olur olmaz ona bir bakacağız. Ama bazı transferlerin özellikle arkadaşlar son bölüme, yani transferin son günlerine kalacağını da çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda 8 ve 10 numara üzerinden ve stoper arayışları noktasında yoğun bir çalışmanın olduğunu söyleyelim. Bu yoğun kelimesini kullanınca şunu söylüyorsunuz. Yoğun yoğun ama ortada bir şey yok. Arkadaşlar diyorum bakın bu dönem yani birçok oyuncuda Trabzonspor ciddi anlamda patladı. Neden patladı? Birçok oyuncu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor. Rakiplerle, yani yarıştığımız transfer döneminde pazarlık masasında olduğumuz rakiplerden daha çok para vermemize karşın, maaş noktasında onların çok üzerinde maaş teklif etmemize karşın arkadaşlar maalesef Süper Lig'in kalitesi, ki bu acı ama gerçek olan bir şey, Süper Lig'in kalitesinden dolayı buraya gelmeye çok sıcak bakmıyorlar. Her zaman söylüyorum, onlar için 5 tane önemlilik var. Bu 5 önemlilikten teklif gelmez ya da gelen teklifler çok sıradan takımlardan ve düşük maaşlıysa o zaman tercih Türkiye ya da Trabzonspor olabiliyor. Bu yıl özelinde en çok zorlandığımız nokta, bakın dikkat edin, kulüplerle bu kadar problem yaşamıyoruz. Ama oyuncular üzerinde Trabzon'a getirmek gerçekten zor. Birçok transferin olumsuza dönmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar oyuncuları maalesef ikna edemiyoruz. Burada eleştirilebilir mi? İkna kabiliyetimiz mi düşük, onu bilmiyorum. Ne konuşuluyor, ne vaat ediliyor, nasıl ikna ediliyor, burası nasıl anlatılıyor, nasıl bir hedef konuluyor. Hani şunu söyleyeyim, çok eleştirdik Abdullah Avcı'yı. Transfer ki hala onun aldığı oyunculardan çıkış arıyoruz. Ciddi bir tahribatı var Trabzonspor ama bu ikna noktasında hani konuşma tarzı olarak ikna kabiliyeti yüksek teknik adamlardan bir tanesiydi. Bu kadar transferde zorlanmadık. Patır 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 transferler yaptı. Ha, Trabzonlu olmamasından ötürü belki her istediği anında alındı. Fatih Hoca bizim evladımızdır. Ya biraz daha sabretsin, biraz daha gidelim işte Oyuncu satalım, biraz kaynak bulalım gibi bir takım söylemler içinde bulunulduğunu da net bir şekilde arkadaşlar görebiliyoruz. 8 ve 10 numarada durum bu arkadaşlar. Pazarlıklarımız o şekilde devam ediyor. Nwakaeme ile ilgili önemli bir detayımız var. Emre Mor için arkadaşlar bakın ben her video öncesi sorguluyorum. Henüz bir temas yok ama sabah çektiğim videoda sizlere ne dedim? Emre Mor artık Trabzonspor'un gündemine gelebilir. Neden? Nwakaeme'nin sakatlığından ötürü. Bu arada flash bir Nwakaeme kararı da gelebilir. Onu da birazdan sizlere aktaracağım. Neden derseniz yabancı kontenjanı tıkalı. Yani sıkıntılı. Haliyle bir sol kenar yabancı oyuncu alamayacağımıza göre bu mevkide en azından bu açığı kapatabilecek. Fenerbahçe'den bonservisini alıp serbest statüde Trabzonspor'a gelebilirse arkadaşlar bu transfere yeşil ışık Fatih Hoca yakarsa bu transferin olasılığının arttığını söylüyorum ama bakın bir kez daha söylüyorum. Bir anlaşma yok, bir görüşme yok, olmadı. Şu ana kadar bir yarım saat öncesine kadar bir görüşme olmadı ama yakın süreçte ben şahsi fikrim bekliyorum. Çünkü bonservisini eline alırsa uygun şartlarda alınabilecek. Hani orada Oleg Bey de yedekleyebilecek bir oyuncu gibi duruyor Emre Mor. Düne göre Nwakaeme'nin sakatlığı haberinden önce çok böyle olma olasılığı zayıf gibi dursa da şimdi bu ihtimalin bana göre biraz daha arttığını görebiliyorum. Birçoğunuz istiyor Emre Mor'u. İstemeyenler de elbette ki var ama isteyenler sanki ben özellikle mesajlarınızı okuduğumda bu kanıya vardım. İsteyenlerin sayısının biraz daha fazla olduğunu arkadaşlar net bir şekilde görüyoruz ama bir kez daha söylüyorum, görüşme olmadı. Ama kısa sürede eğer Nwakaeme'nin yerine bir yabancı oyuncu alamayacak isek ki çok zor kontenjan noktasında Emre Mor'la temasa geçilebilir. Fatih Hoca'nın burada tabii ki arkadaşlar onayı lazım. Zaten Trabzonspor'a önerilen bir isimdi Emre Mor. Arkadaşlar gelelim flash Nwakaeme kararına. Şimdi oyuncunun iki tane yırtığı var arkadaşlar. Hani biz 8 hafta diyor, çoğu 8 hafta diyor ama bence bu 8 hafta daha uzayacak, 8 haftaya geçecek. Neden derseniz birincisi arkadaşlar sol uyluk arka delesinde bir yırtık var. Bir de tendonunda yırtık var. Bakın tendon bu çok önemli. Kasların yapıştığı yer. Hani tendon öyle çok basit değil arkadaşlar. Sakatlık özelinde söylüyorum sizlere. Bu süre 8 haftadan daha fazla 10-12 haftalara çıkabilir. Bunu da sizlere söyleyelim. Hani herkes belki tek yırtık üstünden konuşuyor. İşte sol uyluk arka derede varsa bu 6 ila 8 haftadır bunun iyileşme süreci. Bu anlamda bir takvim veriliyor. Ama eğer ki açıklamada tendon yırtığından da bahsediyor. Bakın kanama ve yoğun ödem. Bakın normal bir ödemden de bahsetmiyor. Yoğun da bir ödem oluştuğu bilgisi var. Görüntü itibariyle bu süreç 12 haftaya çıkabilir. 10-12 haftaya çıkabilir. Tabii ki akıllara şimdi şu soru geliyor.
Henüz Trabzonspor tabii oyuncuyla görüşmedi. Ama yabancı kontenjanında problem yaşadığı için Nwakaeme'nin sözleşmesini dondurma kararı alınabilir ama bu karar tek başına Trabzonspor yönetiminin alacağı bir karar değil. Oyuncuyla da konuşulup oyuncu da razı gelirse, yani senin sakatlığın birinci hafta gitti. İkinci hafta arkadaşlar oynanacak. Geride 12 hafta olursa 14 hafta. Zaten ilk yarı 3-4 hafta kalacak ki geldikten sonra 12 haftadan sonra pat diye hemen oynama şansı yok. Düz koşular, işte takımdan ayrı çalışmalar, ardından yavaş yavaş arkadaşlar takımla birlikte fizik ve kondisyon olarak belli bir noktaya gelmek ilk yarının tamamen bittiğini arkadaşlar sizlere söyleyebiliriz. Yönetimin kafasında böyle bir plan var. Biz şu anda yabancı kontenjanında problem yaşıyoruz. Hani bu sakatlık konusunu bir anlamda fırsata çevirme anlamında da Nwakaeme de onay verirse, ki ben verecek kanaatindeyim. Yani ligin ilk yarısına kadar bu transferi dondurup yerine bir yabancı kontenjanı alınabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi oyuncunun ikna edilip oyuncunun da Trabzonspor yönetimiyle aynı kararı paylaşması gerekiyor. Aynı kararı vermesi gerekiyor. Önümüzdeki günlerde Nwakaeme'nin sözleşmesinin dondurulması arkadaşlar ciddi bir şekilde onaylanabilecek bir hale geliyor gibi bir görüntü var. Tabii bunun dediğim gibi kararını yönetim oturacak, oyuncuyla görüşülecek, bir karar verilecek. Bu ihtimal çok yüksek olduğunu, kafalarda böyle bir planlamanın olduğunu da arkadaşlar sizlere en azından söylemiş olalım. Arkadaşlar gelelim bir başka konuya. Uğurcan Çakır konusu. Fenerbahçe Galatasaray iddiaları bitmiyor. Bakın Başkan Ertuğrul Doğan'ın çok katı ve çok sert, bakın orantısız güç uygulayacağız dediği halde bile hala bu haberler yapılıyor. Bakın açık ve net söylüyorum. Hani bazı şeyleri biliyorum ama şu an bunları konuşmanın Trabzonspor Kulübü'ne bir fayda sağlamayacağını bildiğim için susuyorum. Yani birçok şeyi biliyorum bu konularda arkadaşlar ama birçok şey anlatmayacağım. Sakın şöyle demeyin. Ya işte bunu söylediysen anlat. Arkadaşlar anlatırsam bir faydası olmayacak bizim. Ha belki ilerleyen dönemlerde bir takım ayrılıklar şunlar bunlar olursa belki neydi bunlar diye sorarsanız arkadaşlar anlatılabilir şeyler ama bugün Fenerbahçe ve Galatasaray iddiaları başkanın bu kadar sert tavır ortaya koymasından sonra hala yazılıp çiziliyorsa arkadaşlar burada bence farklı bir sebep var. Başkan bu kadar katıysa, yurt içine bu transferi kapattık diyorsa, hala Fenerbahçe Galatasaray'dan hayır ya biz Uğurcan'la ilgili olarak bir şey tasarrufumuz yok. Biz ne Uğurcan'la ne de kulüple görüşüyoruz. Bunlar asılsız bir haber diyen bir futbol kulübü gördünüz mü? Hayır. Çünkü niye? Arkadaşlar bir şeyler var. Bakın bir şeyler var diyorum. Bu şöyle diyeyim. Kafa rahat olacak. Trabzonspor'un da kafası rahat olacak. Uğurcan'ın da kafası rahat olacak. Yani Uğurcan gitme eğilim içindeyse arkadaşlar bunun önlemini almak lazım. Yani yolunu açmak lazım. Ama Türkiye, ama yurt dışı, birazdan önemli bir detay aktaracağım sizlere Shakhtar Donetsk'le ilgili olarak. Ya bu kararı vermeli. Evet, başkan çok sert konuştu. Tabii ki söylediği lafı çiğnemek istemiyor başkan. Haklı da ama yani bu tür haberlerin çıkması, bakın Uğurcan hala tek başına bir açıklama yapmadı. Bakın kendi ifadesiyle başkan en sonki açıklamasından önce fotoğraf dahi paylaşılmadı. İki tane fotoğraf paylaşıldı. Hala iddialar devam ediyor. İki kelimeyle bu işi tamamen kökünden bitirecek açıklama gelmedi. Gelmiyorsa arkadaşlar başka şeyler vardır diye düşünüyorum. Bu iddialar transfer dönemi bitene kadar arkadaşlar devam edecek. Açık ve net söylüyorum. Ama kimse şunu düşünmesin. İstanbul medyası bu işi kaşıyor. İstanbul medyası bu işi gündeme getiriyor olarak düşünmeyin. İstanbul medyasında art niyetli haberler yapılıyor. Siz de aynı kanaatindeyim. Ama bazı konularda bazı haberlerin de çok böyle art niyetli olduğunu artık düşünmemeye başladım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar perde arkasında bir takım şeyler olup bitiyor. Burada tabii ki karar başkanın, yönetimin ve Uğurcan'ın. Sezona bu şekilde girilirse girdik. Transfer dönemi bitene kadar bu şekilde devam ederse arkadaşlar oyuncunun da kafası rahatsız olur. İlerleyen dönemlerde çok daha farklı noktalara bu iş gider. Oturup Uğurcan'la konuşmalılar. Bakın iyileştirme denildi, sonra iyileştirme yok denildi. Tabii iyileştirme derken bu basın mensupları tarafından birçok arkadaşımız dillendirdi bunu. İyileştirme yapılacak diye. Sonra As Başkan Erzurum dedi ki hayır dedi. Tefe tüfe oranında 2027 yılına kadar zaten kaptanımızla bizim de sözleşmemiz var. Biz bu sözleşme niteliğinde her yıl tefe tüfe oranında bir artış zaten otomatikman gerçekleşecek ifadesini kullandı. Bu açıklamadan sonra yine Fenerbahçe Galatasaray iddiaları devam ediyor arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Yurt içinden mi yurt dışından mı? Bu arada Shakhtar Donetsk konusu arkadaşlar hala sıcak. Özellikle Arda Turan'ın oraya gidişinin ardından arkadaşlar Uğurcan Çakır'ı inanılmaz derecede istiyor. Ama rakam olarak henüz böyle Trabzonspor'la aynı seviyelerde değil. Dün Safa bir ifade kullandı arkadaşlar şeyle ilgili olarak. Uğurcan diyor biraz daha önce diyor Ukrayna'ya çok sıcak değildi ama bu kez biraz daha ılımlı bakıyor. Belki o da bu spekülasyonlardan ya da bu haberlerden sıkılmıştır. Aynı cenderenin içerisine girip aynı sıkıntılara hiç kimse yaşamak istemez. Ne ben basın mensubu olarak isterim, ne yönetim, ne başkan, ne Uğurcan. Ama şunu söyleyeyim, Shakhtar istiyor. Uğurcan'da biraz ılıman bir görüntü var. Bu arada arkadaşlar Bondarenko konusu da yine sıcak bir şekilde masada arkadaşlar. Bakın biz hala 10 numara transferimizi yapamadık. Eğer orada Uğurcan'a verilecek rakam bizi tatmin eder boyutta Bondarenko artı bir miktar para alabilirsek bu transferden arkadaşlar, bu transferden en azından iyi bir iş yapmış olacağız diye ben açıkçası düşünüyorum. 10 numara hala açık. Bu takas yine Trabzonspor'un kafasında var.
Böyle sıkı bir pazarlığın içine girildiği anda Uğurcan tarafı ikna edilirse hani Shakhtar Donetsk'e gitme ihtimali çok yüksek. Burada tamamen bu transferde belirleyici rol arkadaşlar Uğurcan Çakır'ın. Uğurcan Çakır evet derse bu transfer gerçekleşir. En azından Fenerbahçe Galatasaray iddiaları son bulur. Bizim de yıllardan beri giderse Avrupa'ya gitsin, onu gururla, onurla izleriz. En azından Trabzonsporlu kaptan Uğurcan Çakır olarak oraya gitmesi de bizim için çok değerli ve anlamlı. O nedenle tabii ki birçok taraftar gibi oraya gitmesini isteyenlerin sayısı yurt dışı anlamında çok fazla. Ama burada kulübün menfaati varsa, Shakhtar olayı olmuyorsa, İstanbul kulüplerinden de ciddi bir rakam geliyorsa, bakın ben burada çok duygusal olmam arkadaşlar. Olamam. Kulübün menfaati benim için her şeyden önemlidir. Eğer kaptan kafada gitme eğilim içinde olduysa, bakın suçlamıyorum. En doğal hakkıdır. Yıllardır burada. Ya bir değişiklik olabilir. Kafasında farklı bir planlar olur. Ben Uğurcan gitmek istiyor diye taraftarlar nezdinde eleştirilmesine de karşıyım. Açık söylüyorum arkadaşlar. Niye gidiyor diye de sorgulayamayız. Eleştiri değil ama fikrini söyleyebilir. Keşke kalsaydı. Keşke Avrupa'ya gitseydi. Bunları diyebilir insanlar ama niye gidiyorsun diye de ben eleştirecek halim yok arkadaşlar. Burada menfaat. Fenerbahçe 18 mi? Yani iddialar öyle. 15, 18, belki bir futbolcu artı 15. Hani İsmail Yüksek olur. İrfan Can olabilir. Hani gündem açısından söylüyorum. Daha önce de konuşulduğu için. Bir oyuncu artı 15 milyon bana göre çok iyi bir rakam. Fenerbahçe cephesi için. Galatasaray bakın hala kalecisini almadı. Oradan da olabilir. Ben rakibime şunu vermeyeyim. Zaten arkadaşlar makas çok açıldı. Yani biz Uğurcan'ı tutsak biz Galatasaray'la bu sene şampiyonluk yarışında yarışma şansımız var mı? Gerçekçi olmak lazım. Ya buradan değil, kalpten değil, duygusal değil. Real açıdan bakmak lazım. Çok zor. Birkaç yıl içinde toparlanmamız da çok zor bizim. O onlarla yarışacak seviyeye gelmek açısından. Onun için biz daha kadro istikrarını yakalayamadık arkadaşlar. O yüzden ben yurt içinde ama böyle kapalı kapılar ardında değil arkadaşlar. Herkes çıkıp eteğindeki taşı dökmeli. Bakın öyleydi de böyleydi de öyle yoktu da böyle yaptı da yok. Herkes eteğindeki taşı dökecek. Trabzonspor menfaati Başkan Ertuğrul Doğan'ın da üstünde, Uğurcan'ın da üstünde. Önemli olan Trabzonspor'un menfaati burada. Biz kişisel egolarla, kişisel ihtiraslarla kulüpler yönetilmez arkadaşlar. Burada Trabzonspor kulübü Uğurcan'ı gönderirse menfaatine, ona bakmak lazım. Bakın kalacaksa, savaşacaksa Uğurcan her zaman bu takımda olmalı. Ama eğer gitme arzusu varsa, yani burada kalması onu mutsuz edecekse, yarın bugün başka sıkıntılar yaşandığında ya işte şöyleydi de böyleydi de niye olmadı dememek adına bence Uğurcan'a kolaylık sağlanmalı. Başkan bu kadar sert konuştuğu halde bile İstanbul takımlarına yok dediği halde bile oturup bir konuşulup, yoksa bu haberler ardı arkası kesilmeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ya Shakhtar Donetsk'e verip Bondarenko takasında bu oyuncuyu burada kullanıp Bondarenko'ya biz alacağız. Ya da arkadaşlar İstanbul takımlarına vereceğiz. Ya da çıkıp Uğurcan iki kelimeyle bu defteri bu sene için kapatacak. Ha seneye ne olur? Allah kerim. Ama bu sene özelinde ben Trabzonspor'un kaptanıyım. Hiçbir yere gitmiyorum. Gelirse Avrupa benim için hedef. Teklif gelirse deyip bitin. Bakın bir önemli not daha vereceğim. Arkadaşlar Berke Lille'le görüşmeye gidiyor. Bakın. Berke Uğurcan'ın yarısı değil. Bakın açık söylüyorum. Kötü bir kaleci değil. Ama Uğurcan çok daha iyi bir kaleci. Gelelim arkadaşlar diğer bir tarafta. Fenerbahçe Manchester United'a kaleci gönderdi. Değil mi? Uğurcan'dan daha mı iyiydi arkadaşlar? Daha iyi değildi. Ama iki tane oyuncu yurt dışı yapıyor. Uğurcan onlardan iyi olmasına karşın bir türlü yurt dışı yapamıyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Menajer faktörü. Bakın çok açık söylüyorum. Uğurcan'ın menajeri farklı bir menajer olsaydı bugün çok daha iyi yerlerde Avrupa'dan teklifler gelirdi. Burada en büyük Uğurcan'ın dezavantajı bence iyi bir menajer ekibiyle çalışmaması arkadaşlar. Yoksa Manchester United forması giyiyor bir kaleci Uğurcan'dan kötü. Ve bir taraf Lille gidiyor Berke Uğurcan'dan iyi değil. Bunlar bu noktalara geliyorsa, Uğurcan hala buradaysa bence Uğurcan da menajerini bir sorgulamalı diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.